Yani aferin sana.
Oğlum ne oldu? Gel bakalım. Oh.
Hoppa müdüre.
Aferin müdüre. Ol bakalım müdür.
Müdür bu tarafını dön. Yüzünü dön. Yok burada var.
Müdür.
Ters alma.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Aa, saçmalama. Bak, çok güzel oldu.
Ay müdüre.
Ayaklarını ellemiyoruz ya, bir şey yapmaz.
Müdür, bir de sen şuraya geç.
Müdür, müdür.
Ben kayıttayım.
Bir de kuyruk sallıyorsun habire. Küçük terrier seni.
Çok sevimli ya, çok. Ay evet. Koca bir çocuk bu. Dur. Heh. Aferin sana. Kızların aradığı bir kere bakayım. Bir kere bakayım, bir kere. Dur dur dur. Aa, aa. Bana bak, bana bak. Bana. Miyav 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 miyav. Hmm. Tamam mıyız? Değil mi? Tamam mı? Ha? Yok ki bir şey ya. Bir şey yok. Oh mis gibi olacaksın ama bak şimdi. Kulakları kapat Arzu. Müdür dur bakalım.
Bunu ıslatmadan yıka.
Hoppala.
Müdür otur aşkım.
Dur anneciğim.
Dur çekilelim.
O kaçacak muhtemelen ileride silkelenir.
Aynen.
Tamam, bu havlu ıslandı. Bırak güneşte.
Hmm.
Yani şimdi sahipli köpekler her zaman tıraş oluyor ve yıkanabiliyor ama sokak köpeklerinin buna pek bir şansı olmuyor biliyorsunuz. Şanslı Patilerle birlikte böyle bir proje başlattık. Her hafta bir günümüzü sokak hayvanlarına ayırarak hem onların tıraşlarını gerçekleştireceğiz, hem onları yıkayacağız, köpükleyeceğiz ve rahatlamalarını sağlayacağız. Hem de daha iyi rehabilite olmalarını sağlayacağız.
Bizler bir proje başlattık belediye ile ortak olarak. Her hafta artık haftanın bir günü buraya gelip çocuklarımızı güzel güzel tıraşlarını yapıp, bakımlarını yapıp, süsleyip püsleyip sahiplendireceğiz. Bakımlarını yapıp ondan sonra temiz temiz yeni evlerine, sıcacık yuvalarına göndermeyi hedefliyoruz. Köpekler de çocuklarınız gibi bizce. Ee, nasıl bir çocuk doğuruyorsunuz aynı durum değil tabii ki ama bizler için biraz öyle. Onlar da birer çocuk. Bakıma muhtaçlar. Ha beş yaşınızda çocuğunuz var, ha on yaşında köpeğiniz var. Aynı durumda. Ee, ve onların e, bakımını üstlenip eğer satın almazsanız o kadar güzel çocuklar var ki sokaklarda, barınaklarda. Onlardan alırsanız onlar da çok mutlu olur, siz de çok mutlu olursunuz.